Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Bir süredir Fenerbahçe'nin genç oyuncusu Yusuf Akçiçek için Sarı Lacivertliler, Inter ile görüşüyordu. Transfere dair yeni bir gelişme yaşandı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ve açıklamadaki bağlantılara bir göz atın, Amazon sitesinde satışta olan bazı ürünlerimiz var. İtalya Serie A'nın köklü kulüplerinden Inter, genç yetenek Yusuf Akçiçek için yapılan yirmi milyon euroluk bonservis talebini geri çevirdi. Corriere dello Sport'un haberine göre, Inter bir süredir on dokuz yaşındaki futbolcuyu yakından takip ediyor. Genç oyuncunun özellikle son dönemdeki çıkışı, kulübün scout ekibinin dikkatini çekti. Ancak Fenerbahçe'nin Yusuf için istediği yirmi milyon euroluk bonservis bedeli, Milano temsilcisi tarafından fazla bulundu. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Haberde, Inter'in transfere kapılarını kapattığı ve Ocak ayına kadar yeni bir ismi kadroya dahil etmeme kararı aldığı ifade edildi. Yusuf Akçiçek'in ismi yalnızca Inter ile anılmıyor. Almanya ve İspanya'dan bazı kulüplerin de genç futbolcuyu yakından takip ettiği biliniyor. Önümüzdeki günlerde transferin seyrinin bu ilgiye göre şekillenebileceği belirtiliyor. Fenerbahçe taraftarları, Yusuf Akçiçek'in durumu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi paylaşın, bizim için çok önemli. En son haberleri ilk ağızdan almak için kanala abone olun.